Dokunuşuyla Lazio başlıyor. Biz Galatasaray'a başarılar diliyoruz temsilcimize. Nuno Tavares.
Hazırlık maçı değil mi abi bu?
Ha?
Evet.
Hazırlık maçı değil mi bu?
Yok, Şampiyonlar Ligi
Evet.
Ha, okey.
finali amına koyayım.
Okan Buruk ekranlarda Galatasaray teknik direktörü.
İş bitmiş oğlum amına koyayım. İş bitmiş. Biz Lazio'dan gol mol yemedik. Bunlar iki tane birden yemiş.
Abi ben söyleyeyim Galatasaray yok piyasada.
Bir abi.
Sen ilk 11 çıktın da benim eksiklerim var, oynatmadım.
İşaret geldi. Orta Sara'dan kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor.
Yani Torreira kafayla gol atıyor amına koyayım ya.
Sara'nın ayağa bak.
Lucas Torreira belki sahanın en kısası ama kafayla gol atıyor. Gabriel Sara'nın ortasında Lucas Torreira.
Maşallah.
Galatasaray sadece 10 dakika bekliyor Lazio karşısında gol için.
Ha Allah kahretsin ya.
Torreira da bıraktığı yerden devam ediyor.
Gabriel Sara'nın ayakları ne öyle maşallah.
Abi kafasının...
İşte Sara'nın kullandığı serbest vuruş.
Kafasına çarptırmış abi.
Evet.
Kimse de tutmamış Lucas Torreira'yı. Çok rahat bir kafa
Ben olsam ben de tutmazdım amına koyayım.
vuruşu.
<laughs> Lan ne yapabilir bu diyeceksin değil mi?
Galatasaray
Ya oğlum bu bir değil ki. Galatasaray'la amına koyayım hoca Vitor Pereira Olcan Adın bize kafayla gol attı ya.
Geçen sene de
Olcan Adın'ı kaçıran kim? Josef de Souza amına koyayım. Kafayı yersin.
1, Lazio 0. Rovella tek pas, Castellanos.
Geliyor Davinson var.
Hemen Kaan ve Davinson oraya hareketlendi. Pas Cancellieri'ye, Cancellieri çekti.
Hoppa!
Vuruş şansını bırakmıyor ona Lucas Torreira.
Bu iyi adam bu.
Hayır abi.
Korner bu kez Rovella'dan gelecek. Onun ortası. Arkaya açılan top ters bir dokunuş ve top ağlarımızda.
Ama <laughs> benim maaşı zamlayın demiş ya, mesajı vermiş.
Ulan Umur söylediğin çıktı.
Abi mesaj verilmiş.
Evet iki tane ki. Vallahi daha yayın başı söyledi çocuk.
Arkaya açılan top ters bir dokunuş ve top ağlarımızda Lazio beraberliği sağlıyor. Bir duran toptan öne geçmiştik. Lazio da yine bir başkasından beraberliği yakalıyor.
Kime kızıyorsun kral? Yani kime kızıyorsun burada?
Beraberliği sağlıyor.
Üstüne be.
Bir duran toptan öne geçmiştik. Lazio da yine bir başkasından beraberliği yakalıyor.
<coughs>
Ters bir vuruş var. Davinson ve Günay arka arkaya görüntüye geldiler.
Günay'ın hiçbir hatası yok.
Yok canım,
Yeniden bakıyoruz o kornere.
Ya bu golü nasıl yiyor abi?
Günay'lık bir şey yok.
Burada
Ya çok ayıp ya. Bak bunu yapmayın ya. Şu hata Günay'ın mı burada?
Abi hata zaten kimse de hata yok ki. Davinson'a da yanlışlıkla çarpıyor baktığında.
Davinson'a çarpan top Günay'ı da
Evet, bu golü
Abi tabii canım, hiç Davinson'un hatası olur mu?
Ama top
bu golü Cuesta atsaydı amına koyayım ne olacaktı?
o ayrı abi.
Ha işte.
yanıltıyor. Skora denge geliyor.
Elinin altından kaçırıyor yani.
Abi adam terste.
Sara mı?
Suç Berkan'ın.
Şalay işaret geldi. Bu kez Şalay'ın kavisli ortası arkaya doğru sektiriyor Mandas ama Lemina'dan dışarıya. İkidir.
Emina'nın saça bak ya.
Christos Mandas kontrol edemiyor.
Kurban olayım.
Puma'ya kızıyor. <laughs>
Aynen, yani birkaç defa topla çıkarken doğru tercihi buldu ama yan toplarda şu ana kadar güven vermediği çok açık.
Castellanos, Abdülkerim dokundu. Hala yerde Gabriel Sara. Oyunda sürüyor Abdülkerim, kaleye baktı dışarıya.
Vay amına koyayım lan.
Abi ne yapıyorsun Apokerim ya?
Abdülkerim Bardakçı.
Güzel.
Birkaç sezon önce bu denemelerini çok daha fazla görüyorduk. Onlardan biri böyle denedi kaleyi.
Na hoş geldin kardeşim.
Mandas dokunuyor parmaklarının ucuyla korner.
Kaleci tutmuş ya. Vallahi kaleci tutmuş.
Roland Şalay. Ortasında Guendouzi ayak koydu. Dele Bashiru. Fisayo Dele Bashiru bıraktı Nuno Tavares'e, hızlı gelme niyetinde Lazio bu kez. Koşu yoluna pas Dele Bashiru'nun. Ceza sahası içi çaprazdan şutta Günay başarılı. Cancellieri rovaşatayı deneyecekti ama Şalay bozuyor o pozisyonu.
Allah!
Yani. Maçı Türk hakem yönetiyor.
Romagnoli
Evet.
Türk hakemdir.
Tamam.
bir şekilde adrese ulaştı Hüsay o pas. Cancellieri. Matteo Cancellieri büyük boşluk yakalıyor Lazio bu pozisyonda. Cancellieri iki arkadaşı yanında, pas Zaccagni'ye. Zaccagni düzeltti, vurdu ve Lazio 45+1'de ikinci golü de atıyor. Çok hızlı gelen bir Lazio burada
Guendouzi'ye bak. Bir de kol yapıyor piç.
Vay vay. Şampiyonlar Ligi.
seyrettik.
Yani demek ki duran topta ama iki tane de çok benzer şekilde kırılan savunma ve benzer şekilde
Günay'ın yapabileceği hiçbir şey yok abi.
Abi sen zaten bu
Günaylık bir şey yok abi.
Lazio gördük. Demin
suçta Günay'ı atarsan, bu golde suçu Günay'a atarsan senin belin doğrulmaz.
Bence Günay'ın yerine kaleci transferi yapılmamalı.
Kesinlikle katılıyorum, kesinlikle.
<laughs> Tamam abi almıyoruz.
Dele-Bashiru ilk pozisyonda atsa bu pozisyonun aynısı Lazio için birkaç dakika önce de mevcuttu aslında.
İşte bu pozisyon, yani Zaccagni de Guendouzi de hayli rahat şekilde ilerliyorlar içeriye. Düzeltip vuruş Zaccagni'den gol. Asist de Matteo Cancellieri'den geldi.
Orta geldi. Kafa Dia'dan. Seken topa Yunus gelişine denedi ama üstten alta gidiyor.
Güzel. Galatasaray'ın bu forması güzel değil.
Bence çok güzel. Bilmiyorum ama
De güzel.
10 üzerinden 3,5 falan.
Nasıl 3,5'ta değil abi?
Parçalısı güzel. Yani en yok.
Abi dışarıda giyer misin bu formayı?
ben giyerim.
Heh, bu kadar. Benim için forma o abi.
Evet.
Jakobs.
Ama şöyle bir şey var. Sizin çok büyük avantajınız var.
Bizim renkler çok okey.
Renkler yani siyah beyaz, amına koyayım altına tanga giysen yine yakışacak.
Şimdi ben söylüyorum abi.
<laughs>
Türkiye'deki en iyi renkli kulüp biziz abi. En iyi renklere sahip ya.
Hayır abi, yakışıyor çünkü.
Üstü yok. Üstü yok abi. En iyisi değil mi? En iyi renkler bizde değil mi?
En iyi renkler değil ama en iyi kombin yapabileceğin, yani her şeyle giyebileceğin, her şeyle karizma durabilecek renkler sizde.
Tamam. O zaman şöyle en iyi kombin rengi Beşiktaş'ta.
Evet.
En iyisiyiz.
Evet.
Yani evet.
Adam siktir.
Ya bir şekilde kendine en iyisi dedirtmeye çalışıyor amına koyayım.
Yani bence bir erkeğe en çok yakışan forma Beşiktaş forması.
Ha işte bu. İşte bu.
Yok, ben itiraz etmem canım.
Bir hanımefendiye de bence. Hanımefendiye de yani. Beyefendi hanımefendi ayırmamak gerekiyor.
Yani ben biraz daha kadınlarda çiçekli böcekli böyle şey sevdiğim için o tartışılır ama yani yakışıklı bir erkeğe çok karizmatik duruyor siyah beyaz.
İşte bu. Oh. Rahat uyuyacağız. Bu gece amına koyayım. Gene en iyi olduğumuz bir sektör var.
Lemina.
Mesela ben bizim sarı formaları hiç sevmem. Beğenmem yani. Lacivert güzel oluyor bizde de. Lacivert formalarımız güzel oluyor bizim de.
Davinson Sanchez kaleye doğru Davinson. Olmuyor. İsmail Jakobs. Derrick Köhn. Derrick Köhn düştü,
Gol.
Şu adam yerine topçu
kalktı, mücadeleyi
Devam.
arıyorsunuz.
bırakmadı. Ahmet düzeltti. Ahmet Kutucu istediği vuruşu sahaya yansıtamıyor burada.
Arda hocam al şunu Allah aşkına ya.
Provedel.
Lan İpneriş. Ahmet Kutucu'yu ilk aldığınızda Steam'deki adını bile Ahmet Kutucu yaptın göt veren.
Davinson'dan Torreira'ya. Yunus şimdi. Yunus top hala onda. İki kişi arasından Sara'ya da aktardı. Jelert. Yunus, Jelert bir sakatlık yaşıyor. Oyun devam etti. Gabriel Sara. Top çerçeveyi tutmuyor. Provedel Pedro'ya doğru. Günay da ileride. Pedro kurtardı topu.
Eyvah!
Pedro az farkla dışarıya.
Vallahi Günay sayesinde top dışarı çıkmış.
Pedro neredeyse 3-1'e getirecekti skoru.
Vallahi billahi bence de günah.
Günay da ileride kalınca.
Pedro da 43 yaşında falan oldu herhalde amına koyayım.
<laughs>
İşte kaleciden 9 numaraya tek pas. Büyük tehlike Galatasaray kalesinde.
Dia'nın sırtına çarpıp sekti az önce top. Yunus'ta
Pedro 38 yaşındaymış moruk. Ya Dzeko'dan küçük amına koyayım, kafayı yiyeceğim.
İmkanı yok ya.
kalıyor Yunus. Yunus sokuldu, Yunus vuruyor Provedel.
Enti Yunus'um.
Kornere çelmeyi başarıyor Provedel. Yunus Akgün'le gole yaklaşıyor Galatasaray.
Yalnız Galatasaray antrenmanlarda hiç şut çalışmamış bu yaz.
Lucas Torreira. Sağ kanat Yunus iyi gitti. Yunus Akgün iyice yaklaştı kaleye. Yunus çıkardığı yerde Sara var. O bıraktı. Şut geldi ve gol!
Yine Torreira.
Ay ağzını yüzünü sikeyim.
Yine Torreira sahnede ama Yunus'un da bu golde payı çok çok
Çalışma mı?
Ay ananı sikeyim.
büyük.
Bir dakika ya.
Lucas Torreira 10.
Osimhen'den sonraki en iyi adam moruk. Kimse hikaye anlatmasın. Yunus, şu, bu, ıvır, zıvır, Davinson, o, bu. Kimse hikaye anlatmasın. Bir Osimhen, iki bu abi.
Mini pekka amına.
Yok abi, çok iyi adam Torreira.
Dakikada kafa vuruşuyla atmıştı golü. 75'te de bu plaseyle sahaya çıkıyor Torreira. Yeniden bakacağız gole. Yunus.
Ne güzel vurmuş öyle.
İtirazlar var.
Her şey var oğlum adamda.
Good. Top kesme, ikili mücadele.
Yani basar, tükenmez, her zaman oynar. Her şey var amına koyayım.
Sarı kart görmez. Sarı kart görmez.
Abi onun biraz şeyle alakası var. O şimdi başka bir konu. <laughs>
Kart görmeme skill'i var abi. Çok önemli bir şey.
Evet, dokunulmazlığı var.
Dokunulmazlığı var yani.
Doğru. Doğru.
Başladınız yine ya.
Ya yok mu şimdi?
Abi objektifiz. Objektifiz abi. Barbaros biz ne kadar objektifsek sen de yani bazı şeyleri artık şu gündeme getir be kardeşim.
Obje bana. Ha. Tamam abi ben diyorum yabancı hakem gelsin.
Top çıktı diye ama oyun sürüyor.
Tamam. Ben daha nasıl ne kadar objektif olabilirim ki?
Yunus ceza sahası içerisine girdi. Bıraktı Sara'ya. Sara'nın asisti yine Torreira'ya. Galatasaray 2-2 yakalıyor. Lucas Torreira'nın bu golüyle. Yatarak müdahale yaptı Davinson Sanchez. Şallay'da kaldı top. Şallay'ın pası. Barış, Barış Alper Yılmaz. Barış top hala onda. Destek geldi Yelert'ten, Barış şimdi kaleye baktı. Cataldi'den dönüyor Barış, bir deneme daha direğin dibinden dışarıya.
Ha 55 falan ne oldu Barbaros? Sezon başı gitti diyordun.
Abi kalsın ben oynatırım.
Hayır abicim onun
Kanka teminat mektubu istemişler.
<laughs>
Üçüncü gole de yaklaşıyor Barış Alper Yılmaz'la Galatasaray.
55 için.
Barış peşinde, Barış Alper presini devam ettirdi. Barış Alper Yılmaz topa yakın ama Cataldi'de kalıyor.
Baksana abi şu prese.
Barış'ın terslemeye ayağı olsaymış. Reis rakı içmeyiz kral. Ayağı olsa para yapardı.
Büyük bir iştah, Galatasaray kazandı topu. Üçüncü gol gelmedi. Büyük bir karambol Ahmet orada. Ahmet Kutucu son anda Hila. Mario Hila son müdahaleyi yaptı. Tehlike sürecek. Eyüp orada faul. Barış Alper Yılmaz'ın şu arzusu, şu presi bir Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi maçı değil bu. Bir hazırlık maçı.
Sané oynamadı mı maçta?
Kanka istatistiklerini dur atayım sana bir
Oynadı abi.
Ya bir de kusursuz geldi ya Galatasaray buraya.
istiyorsan ya.
Yani tüm hazırlık maçlarında form durumu iyi, fiziksel durumu iyi.
WhatsApp'a atmışsın ya abi zaten. Değil mi?
Sané'nin bir istatistiklere bakmak gerekir.
Taraftarın önünde.
Arka arkaya
60 dakika mı oynadı Sané?
Nerede oynamamış gözüküyor.
pozisyonlar.
Aa, aynen kanki. Yani
Nasıl yani?
kanka iki kere rakip ceza sahasında buluşmuş. Yeterli değil mi?
Buluşmuş derken date'e mi çıkmış? Ne yapmış abi? Başka bir şey yapmamış da.
Abi geleli 9 gün oldu.
Oğlum burada Wilfred Zaha mı yazıyor, Sané mi yazıyor amına koyayım? Sané.
Orkun'dan iyi istatistikleri abi hazırlık maçına göre.
Orkun, Orkun, Orkun siksin seni.
Bundan iyi abi, devam edelim.
Vecino'dan Cataldi'ye yine. Pedro solda topla buluştu. Koşu var Pellegrini'den. Pedro
Yani şimdi Orkun'un Shakhtar maçı istatistikleri nasıl acaba?
Abi, sakat sakat oynadı. Bunu da yani bir gündeme almak gerekir.
<laughs>
Bu bir.
Bu da geleli 9 gün oldu abi, devam edelim.
Yani. Ama sakat değil sonuçta. Bu da iki.
Nasıl 9 gün oldu bu adam Haziran'da açıklamadı.
Tamam abi.
çekti içeriye. Pedro.
<laughs> Ya ne uzunmuş o amına koyayım.
Ve
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu sezon yayınlarda en keyif alacağımız şey büyük ihtimal biz Fenerliler olarak Umur'la Barbaros'un kapışmaları olacak. Yani ben bugün özellikle Insider izlerken <laughs> aldığım keyfi başka hiçbir Insider izlerken almadım amına koyayım.
Abi ben bir şey diyeceğim.
karşılaşmada son düdük geliyor. Galatasaray 2, Lazio 2 hazırlık karşılaşmasının sonucu oluyor değerli izleyenler.
Ben Eylül ayından sonra bir muhatap olmayacağım abi. Bir 10 puan falan fark açacağız.